Bir gece alıp başını çekip gitmeli bu şehirden. Şafak sökmeden, kimseler görmeden, dönüp bakmadan ardındaki uçurumlara, alıp sırtına derdini, kederini, acılarını çekip gitmeli bu şehirden. Işıklar sönmeden, gün dönmeden, boğmadan ihanetler, yorgun, yalnız, kararlı. Bilinmez uzaklara yelken açmalı, insanlardan uzak yerlere. Yalanın, dolanın olmadığı, deniz mavi bir adaya mesela, ya da ıssız bir dağ başına. Bir gece alıp başını çekip gitmeli, çekip gitmeli bu şehirden.